Ve Eser Yenenler kendi e, Instagram hesabından bir açıklamada bulundu. Dedi ki, çok kızma ama. <laughs> Çünkü sen şimdi Eser...
Zaten şu, yani şu anda zaten hiç keyfim de yok, moralsizim.
<laughs> Yani, bir de işte, e,
Yani hani şu anda iş, e, mecburuz ya, işimizi yapmak zorundayız ve programı yapmak zorundayız.
tabii aynen. Aynen haberleri aktarmak durumundayız.
Yoksa hiç çekemeyeceğim.
Evet. Şimdi e, Eser Yenenler dedi ki, aa, bu yaştan sonra yuva yıkan kadın gibi oldum. O gece kimse kimseyi aldatmadı. Söylendiği gibi beş değil on beş kişiydik. Bir de yuva yıkacak olsam en yakınımdakilerden başlardım. İbo evlenmek üzere, Oğuz ikinci yılı devirdi. Onlardan başlardım yuva yıkmaya diyor.
Ama o popüler adamları seçiyor daha çok.
Evet. E, diğer söyledikleri İbo ve Oğuz üç adamdaki diğer partnerleri.
Onlarla gezip Ya onlar değil, onları daha çok seçiyor. Şimdi
Bir de villa kiralık diye de not düşmüş. Tamam peki, villanın kiralık olması bir şey değiştirmiyor.
yani e, orada beş kişi değil de on beş kişi olunca suç hafifliyor mu?
He yani.
<laughs> Yani mantığa bak yani. Mantığın saçmalığına bak yani. Yani
beş değil on beş kişiydik. Yani şunu demeye getiriyor Eser. Hani kalabalık işte hep beraber şeyden çıktık.
kalabalık orada hep beraber müzik dinleyerek sessiz sinema oynadık diyor.
Nedir o? Kulüpten çıktık, gece kulübünden saat beş buçuğa kadar on beş kişi.
on beş kişi. Hangi arabaya sığmışlar bunlar on beş kişi?
Bilemiyorum. Kızların şeyle geldiğini, e, V I P araçla geldiğini gördük. Daha sonra sabah beş buçuğa doğru e, taksiyle ayrıldıklarını gördük.
Ya önemli olan isterse yüz kişi olsunlar.
Kameralar kaydetti bunların hepsini.
Gecenin o saatinde bir gece kulübe gitmeleri, yanında başka birilerinin, kızların kim olduğu bak gene size söylüyorum, hiç umurumda değil. Önemli olan ilişkisi olan bir adam Murat Boz ve e, ayrılsa bile, küslük bile yaşasa Aslı Enver'den, isterse on beş değil kırk beş kişi gitseler o eve gitmeleri, kızlı erkekli karışık bir şekilde gitmeleri, sabah beşe kadar altıya kadar o evde durmaları, yani isterse hiçbir şey olmasın.
Eğlenmeleri aynen.
Aldatmak sadece fiziken değildir ki. Yani insanın bir insanla bir insanın bir şeyler yaşaması sadece fiziken mi oluyor aldatılmak?
Bu yaştan sonra yuva yıkan kadın gibi oldum diye e, şaka yapıyor Eser ama e, yuva yıkan illa kadınlar olmuyor, erkekler de oluyor işte. Bak bu...
Yani, eee, şöyle söyleyeyim. Tabii onun maneviyatını bilemeyiz. Yani hayata bakışını ve duruşunu bilemeyiz. Eğer, eee, çok yakın bir erkek arkadaşının, eee, kız arkadaşıyla, eşiyle, karısıyla tanıştıktan sonra kendi evini açıp başka kadınları davet etmeyi on, onca ço-, ona göre çok normal bir durumsa, eee, onun, eee, hayata bakışı bizden farklı olabilir. Ama, eee, duruş olarak şöyle bir şey söylemeliyim ki şu anda tabii ki bunun suçlusu koskocaman kaç yaşına gelmiş Murat Boz'u da elinde, e, pamuk şekerle kimse kandıramaz. O da ayrı bir mevzu ama yine de, e, Aslı Enver'i tanıyan bir insan olarak Aslı Enver'e bunu yapman son derece hatalı ve çirkin bir vaziyet. Yani bu durumda da senin bu esprilerle hiçbir şey kurtaramaz. Yani isterse kırk beş kişi gidin.
Evet.
O evi sen açtın.
O haltlar da oldu yani.
Evet, orada partiyi yaptı.
O yüzden evet.
Murat Boz'un da e, sonuçta başını yaktın.
Ve çok antipatik oldun. Onu da söyleyeyim. Yani herkes şu anda nefret ediyor senden.
Evet, çok çok eleştirildi. Yani eser gerçekten e, enteresan şekilde okları böyle üzerine çekti.
<laughs> Şu anda nefret ediyor herkes.
E, Ali Boz da Murat Boz'un abisi e, destek verdi. Her gün her an şükrediyorum güzel ruhlu kaldığın için. Safiyetine, temizliğine, duruluğuna, sevgisine, içtenliğine, dünya üstüne gelse gücüne kardeşimle gurur duyuyorum diye.
Karma.
Bak burada küçük olan Murat Boz, diğeri de abisi Ali. E, ona destek veriyor.
Evet.
E tabii ki abi kardeşe her zaman.
Gurur duyuyormuş bu son şeyle. Yani gece oraya bu şekilde gitmesinden.